Mukaddime, akaidi ve imani hükümleri kavi ve sabit kılmakla meleke haline getiren ancak ibadettir. Evet, yani inanç hükümlerini, inanç bilgilerini güçlendirmek, sabitlemek, meleke haline getirmek ibadetler yoluyla olabiliyormuş. Yani ibadetlerin bazı anlamları var. Bunlar üzerinde Risale-i Nur önemli duruyor. Zaten kelam ilminin ana konularından da birisi ibadetlerin hikmetleri. Madem Cenab-ı Allah'a bir faydası yok ibadetlerimizin veya yapmamanın da ona bir zararı olmuyor olduğuna göre insana bakan yönleri var ibadetlerin. Ama imandan önemlisi yok. İman en önemli mevzumuzdur. Kalbinde zerre kadar iman olan kişi sonunda cennete girer. Sonsuz ebedi saadete bir gün kavuşur. İbadetlerin imanla ilişkileri her zaman üzerinde durulmuş bir konudur. İbadetler imanı besler, kuvvetlendirir. Kuvvetli bir iman ibadetlerin daha rahat yapılmasına sebebiyet verir. İbadetsiz bir iman tehlikededir. Koruması yoktur. En zayıf bir rüzgarla sarsılabilecek zayıflıktadır. Bu tür göndermeler var Risale-i Nur'da. Burada iman hakikatleriyle ibadetler arasındaki ilişki üzerinde duruluyor. Kavi kelimesine bakılacak olursa inançların zayıflığı veya kuvveti söz konusu, ibadetler zayıftan kuvvete doğru imanı yönlendiriyor. Bir de sabit kelimesi geçti. Yani iman garantili bir şey değil. Elde edince artık hep var olacak olan bir şey değil. Bunun sabitliği çok önemli ve ölünceye kadar devamı önemli. İman gibi bir duyguyu ölüm anına kadar taşıyabilmek büyük bir gayret gerektiriyor ve bunu sağlayan şey de ibadetler. Mesela hiç ibadet yapmayan birini düşünelim. Hiç yapmıyor ama inançlı ama böyle birisi olabilir mi? Olabilir. Fakat hayatında hiç ibadet etmeyen birisi imanının sabitliğini kaybetmesi yüksek bir olasılıktır. Yani bir sarsıntı anında onu yitirmesi bir olasılıktır. Çünkü koruyacak bir güç yok imanını. İmanını muhafaza altına alan bir fanusu kaybetmiştir, tehlikededir. Sabitlik ve kuvvet iman konusunda önemli iki kavram. Evet, Allah'ın emirlerini yapmaktan ve nehilerinden sakınmaktan ibaret olan ibadetle vicdani ve akli olan imani hükümler terbiye ve takviye edilmezse eserleri ve tesirleri zayıf kalır. İbadete önce bir tanım yaptı. Allah'ın emirlerini yapmak, yasakladıklarından kaçınmak. İbadet deyince bu. Yani sadece namaz, oruç, hac değil.
İşte haram yememek de bir ibadet. Gıybet etmemek de bir ibadet. İnsanlara iyilik yapmak da yeri geldiği zaman bir ibadet. İbadetin tanımını böyle yaptı. Eğer bu ibadetle vicdani ve akli olan imani hükümler terbiye ve takviye edilmezse, öncelikle şunu görebiliriz. İmani hükümlerin vicdani olanları var, bir de akli olanları var. Bunu nasıl ayırt edelim? Mesela Allah'a iman akli bir şey aslında. Çünkü bir iğne ustasız olamaz, bir harf katipsiz olamaz. Koca bu kainat nasıl yaratıcısız olmuş olabilir? Yani Allah'ın varlığını böyle akli bir önermeyle de çıkarabiliriz. Çünkü hali hazırda önümüzde bir tablo var. Yani kainat tablosu, düzen, sistem, ahenk, sanat. Buraya bakarak biz bunun bir faili olduğunu aklen de çıkarabiliriz. Vicdani olan imani hükümlere neyi örnek versek? Mesela ahiret inancını buna örnek verebiliriz. Ahiret inancının vicdani oluşu. Yani ahiret inancını biz hali hazırda gözümüzde görmüyoruz. Allah inancına bizi götüren kainat tablosuna bakarak yaptığımız çıkarım hızıyla aynı çıkarımı yapamıyoruz. Fakat diyoruz ki eğer insan yok olacak idiyse o zaman niye var edildi? Bu kadar kısa süre yaşayıp tekrar yokluğa gidecek idiyse ona neden bu kadar güzellikler, nimetler yaşatıldı? Eğer insan başka bir aleme, daha yüksek bir aleme çıkarılmayacak idiyse bu dünyada kendisine verilen akıl, fikir, duygu, istidatlar, çok gelişkin hassasiyetler niye verildi? İnsanın ölüm acısını, ölüme yaklaşma acısını arttırsın diye mi gibi vicdani bir yaklaşımla ahiretin varlığına inanabiliriz. Bu hali hazırda gözümüzün önünde olmayan bir dünyaya iman getirmek vicdani bir yaklaşımdır. Burada vicdan, vicdan azabı gibi düşünmesin. Çünkü vicdan insanın hakikatlere perdesiz bakan boyutudur. Bozulmamış fıtrat demektir. Vicdan ahiret alemlerini görüyor. Fakat akıl onu görmüyor. Dolayısıyla ahiret alemlerine olan iman, yani cennete iman, cehenneme iman, insanın hesap verecek olmasına iman, zalimlerin zulmünün yanına kar kalmayacağı, mazlumların da bu sıkıntılarla göçüp gitmeyeceğine dair olan iman, vicdani bir imandır. Vicdan bunu kaldırmaz eğer olmayacak idiyse.
İşte bu imani hükümler, yani Allah'a iman ve ahirete iman gibi hükümler terbiye ve takviye edilmezse, terbiye aslında olgunlaştırma manasında, takviye de güçlendirme manasında, eserleri ve tesirleri zayıf kalır. İmanın eserleri ve tesirleri nelerdir? İnsanın ahlakıdır mesela. İnsanın davranışlarıdır, dürüstlüğüdür, doğruluğudur, şefkatidir, merhametidir. Yani madem ahirete iman var, o zaman bizde adalet duygusunu tesir etmesi lazım. Eser olarak adalet duygusunu vermesi lazım. Madem Allah'a iman güçlü, o halde bizde merhamet gibi bir eser vermesi lazım. Fakat eğer ibadet yapa yapa o imani hükümler güçlendirilmemişse eser ve tesirleri zayıf olur. Kişinin adalet duygusu zayıf olur, şefkat duygusu zayıf olur, takva duygusu, sorumluluk duygusu zayıf olur. Suç ibadetlerin yapmamakta değil, ibadetleri yapmadığı için imani bilgisinin takviye ve terbiye olmamasından dolayı olmuş olur. Bu hale alem-i İslam'ın hali hazırdaki vaziyeti şahittir. Evet, bir şahit gösterdi Müslüman dünyanın hali hazırdaki vaziyeti. Bunu tarif etmemiş ne demek istediğini. Yani ahlak, dürüstlük, çalışkanlık, adalet, merhamet duyguları İslam dünyasına hakim olamıyor. Eserlerini veremiyor, tesirlerini icra edemiyor. Sebep iman hakikatlerinin kalplerde tam oturmaması. Allah'a iman ve ahirete imanın kalplerde tam kuvvetli bir şekilde yer bulmamış olması. Bunun da sebebi ibadetlerin sağlıklı bir şekilde yapılmıyor olması. İbadetler kalpteki iman gücüne kuvvet veren pratiklerdir. Sonra da kalpte kuvvet bulan bu inanç esasları da hayatta eserlerini ve tesirlerini vermeye başlar. Belki bir istisnai bir eleştiri düşünülebilir. Bunca ibadet eden insan varken İslam dünyası böyle. İbadet aslında günümüzde çok yapılan bir şey değil aslında. Kendi çevremize bakarak yanılmayalım. Gittikçe azalan, müntesipleri azalan bir kavram ibadet. Bir diğeri namaz, fuhşiyattan, kötülükten alıkoyar ayetine bakılırsa, şayet alıkoymuyorsa demek ki bu namazlarda kamil kılınan namazlar olmayabilir yorumunu da belki yapabiliriz. Ve keza ibadet dünya ve ahiret saadetlerine vesile olduğu gibi meaş ve meada, yani dünya ve ahiret işlerini tanzime sebeptir. Ve şahsi ve nev'i kemalata vasıtadır. Halık ve abd arasında pek yüksek bir nispet ve şerefli bir rabıtadır. Dünya işlerini ibadetler düzene sokar. Yani vaktinde namaz kılan birisi aslında gününü de planlamış olur. Hem de çok güzel bir şekilde planlamış olur.
Ahiret işlerini de tanzime sebeptir. Yani ibadetler Allah'ın karşı yapmamız gereken vazifeleri düzene sokar. Yani bir zekatın miktarı, ölçüsü belli olduğu için bir düzene girer işler. Yılın belli bir döneminde insanlar kendi malını hesaplamaya başlarlar. Bu hesaplama bile onları bir düzene sokar. Ve ne kadar verecekleri belli olduğu için büyük bir kafa karışıklığı da yaşamazlar. Yani ahiret işleri de dünya işleri de düzene girer. İbadetin dünya saadetine vesile olduğunu izah eden cihetler. Şimdi ibadet dünya mutluluğuna sebebiyet veriyormuş. Bunu birkaç açıdan inceleyecek. Risale-i Nur'un yöntemlerinden birisi iman hakikatlerinin dünyadaki neticelerini göstermek. Çünkü nefis akibete karşı kör olduğu için, hazırdaki lezzetle, hazırdaki sıkıntılarla daha çok motive olduğu için nefse dünyevi neticeleri göstermeyi çok önemsiyor Risale-i Nur. Birinci 5 madde var. Birinci maddenin son paragrafından başlıyorum. Cenab-ı Hakk'ın emirlerine ve nehiylerine itaat ve inkiyadı tesis ve temin etmek için sani'in azametini zihinlerde tespit etmeye ihtiyaç vardır. Bu tespit de ancak akaid ile, yani ahkam-ı imaniyenin tecellisiyle olur. İmani hükümlerin takviye ve inkişaf ettirilmesi ancak tekrarla teceddüt eden ibadet ile olur. Allah'ın bir azameti var, sonsuz bir azameti var. Kalplerde hisseden var, hissedemeyen insan var, hiç ilgilenmeyen var. Ama bu azameti kalplerde yerleştiren ve kuvvetlendiren şey tekrarla teceddüt eden ibadettir. Yani tekrarla sürekli devam eden, yenilenen, sürekli bu konuda egzersizmiş gibi yapılan ibadetler Allah'ın azametini kalbimizde yerleştiriyor. Azamet kalbe yerleşince de emir ve yasakları dinlemek, Allah'a itaat etmek elbette daha kolay oluyor. İkincisi, ibadet fikirleri sani hakime çevirttirmek içindir. Abdin sani hakime olan teveccühü itaat ve inkiyadını intac eder. İtaat ve inkiyad ise abdi intizam ekmel altına ithal eder. Abdin intizam altına girmesiyle ve nizama ittiba etmesiyle hikmetin sırrı tahakkuk eder. Hikmet ise kainat sayfalarında parlayan sanat nakışlarıyla tebarüz eder. Evet, fikirler derken aslında duygularımız, düşüncelerimiz, hislerimiz, nefse dönük, dünyaya dönük yapılarımız Allah'a döndürmenin bir yöntemi lazım. Yani Allah'ı düşünelim, Allah'ı analım, duygularımız Allah'a yönelsin, yaratıcısına yönelsin, sahibine yönelsin ki bize ferahlık versin diye düşünürken bir yöntem arıyoruz. Yani bu duyguları herhalde direksiyonla çevirmiyoruz ya da bir çarkı çevirir gibi çevirmiyoruz. Bir yöntem gerekiyor. Bu yöntem de ibadetler. Gerçekten namazı düşündüğümüzde insan abdest alırken cenneti de, cehennemi de, hesap gününde, ahireti de, Allah'a kavuşmayı da hepsini düşünür yani. Abdestin her boyutu buna müsait. Kıbleye dönerken İslam tarihini bile düşünür kıbleyi düşündüğü zaman.
Hazreti Peygamber Aleyhisselam namazın her boyutunda akla gelir. Diğer peygamberler gelir. Nimet verilenler, gazaba uğrayanlar, sapkın ve hidayet toplulukları hepsi birden akla gelir. Melekler gelir. Yani maneviyatla ilgili bütün çağrışımlarla doludur namaz. Dolayısıyla kıyamet günü gelir mesela, yeniden diriliş gelir. Hepsi namazda var. Hepsi içerik olarak bulunuyor. Böylelikle kişinin fikirleri, duyguları, hissiyatları Allah'a çevrilir. Yani şimdi biz avam insanlar olarak Allah'ı hatırlamaya çalışırız. Allah'ı hatırlamak kalpleri tatmin eder, sakinleştirir, insana huzur verir. Gafiller böyledir. Yani bu gafillerin hedefi. Ama bir de havas insanların bir hedefi var. Onların hedefi Allah'ı hatırlamak değil. Unutmamak, hatırdan çıkarmamak. Yani ikisi arasında dağlar kadar fark var. Yani biz hatırlayınca mutlu oluyoruz, bir iş yaptığımızı düşünüyoruz. Onların hedefi hiç unutmamak, hatırdan hiç çıkarmamak. Bir sürekli ilişki içerisinde bu durumu yaşamak. Burada işte avam içinde, havas içinde yine en iyi yöntem ibadetler. İbadetler bu ikisini yapıyor. Bizim gibi avam namazın bir köşesinde Allah'ı hatırlar arada bir. Belki 10 rekatın bir rekatında hatırlar. Bu da bir katkıdır yani. Ama Allah'ın seçkin bir kulu 10 rekatın 10'unda da Allah'la birliktedir. Namaza girerken de namazdan çıkarken de bu hali korumaya gayret etmektedir. Sonuçta o da bunu ibadetle sağlıyor. Böyle oturduğumuz yerden olan bir konu değil aslında bu Allah'ı düşünme, hatırlama, anma meseleleri. Üçüncüsü, insan santral gibi bütün hilkatin nizamlarına ve fıtratın kanunlarına ve kainattaki nevamisi ilahiyenin şualarına bir merkezdir. Binaenaleyh insanın o kanunlara intisap ve irtibat etmesi ve o namusların eteklerine yapışıp temessük etmesi lazımdır ki umumi cereyanı temin etsin. Ve tabakat-ı alemde deveran eden dolapların hareketlerine muhalefetle o dolapların çarkları altında ezilmesin. Bu da ancak o emir ve nevahiden ibaret olan ibadet ile olur. Yani insanı gördüğümüz, konumlandırdığımız yer çok önemli. Aslında insan ilahi kanunların bir merkezi, santrale çıkar ya. Kainattaki aslında her şey insanda var. Yani insanda hafıza var ama kainattaki levh-i mahfuzun bir parçası. İnsanda kalp var ama arşın, kürsinin bir temsilcisi. Kainatta görüntüler var. İnsandaki göz o görüntülerin temsilcisi. Kainatta sesler var. Seslerin temsilcisi insanın kulağı.
Fiziksel olarak da biraz öyle. Yani insanın saçları ormanlarla aynı kanun gibi aslında bir taraftan. Damarında akan kanlar dünyadaki nehirleri temsil ediyor gibi düşünebiliriz. Kemikler taşları temsil ediyor diye düşünebiliriz. Kayaları. Kemiklerin üzerindeki et, kayaların üzerindeki toprağı temsil ediyor diye düşünebiliriz. İnsandaki nefs, makro plandaki şeytanı temsil ediyor. İnsandaki güzel yönler, o da melekleri temsil ediyor. İnsanda hayvandan da parçalar var. Onun şehveti, öfkesi. Bitkiden de parçalar var. Yani insanın tırnağı bitkiler gibi uzuyor. Saçları bitkiler gibi uzuyor. Cansızlardan da parçalar var. Yani aslında insanda ne var ki kainatta olmayan ya da insanda ne yok ki kainatta var olan dediğimizde hiçbir şey yok. Her şeyin bir parçası insanda var. O yüzden insan namaz kıldığında namaz gibi bir ibadette merkezi temsil ediyor. Yani kainattaki bütün varlıklar hamd ve tesbih ediyor. İnsan da namazda hamd ediyor. Kainattaki genel ahenge bununla katılıyor. Ayakta dik durarak kıyamda ağaçları temsil ediyor. Yani ağaçlar da Allah'ın huzurunda böyle duruyorlar ama bunu Allah'a takdim edemiyorlar. Yani vazifeyi yapıyor ama takdim yapamıyor. Rükûda hayvanların durumundayız. Yani hayvanlar rükû halinde yaşıyorlar ama takdim edemiyorlar. Secdede taşların durumundayız. Taşlar o secdeyi kayalar yapıyorlar ama bunu Allah'a takdim edemiyorlar. Yani bütün varlıkların ibadetleri de var namazda. Namazda aynı zamanda diğer ibadetler de var. Yani namazda oruç var çünkü bir şey yiyemiyoruz, namaz bozuluyor yersek. Namazda zekat var çünkü o saatlerde çalışsaydın para kazanırdın. Yani sen orada bir kazançtan taviz vermiş de oluyorsun. Kıraat var, Kur'an kıraati var, tefekkür var, şükür var, zikir var namazın içerisinde. Hac var çünkü Kabe'ye yöneliyorsun. Yani bütün ibadetlerden bir parça, sadakadan tutun hepsi var yani. Bir de bütün insanların ibadetlerini de almış oluyoruz. Yani peygamberlerin, velilerin, salihlerin, geçmiş ve gelecekte yapılmış ve yapılacak olan bütün ibadetleri de insan orada kendi adına Allah'a sunuyor. Şimdi burada bir kısa devre olabilir. Yani elektrikten bahsetti. Yani bu elektrik, kainatta bir elektrik akıyor. Her varlık zikir içerisinde, tesbih içerisinde bir tek insana istisna verilmiş. Yapmaya da bilir. Ama yapmayabilir ama yapmadığında umumi cereyandan çıkmış oluyor. Yani her tarafta bir akış var. İbadet yönüyle. Bir tek insan o akıştan kendisini çıkarıyor.
Bütün umumi harekete ters bir hareket çekiyor. Böylelikle bütün kainattaki mahlukatın hukukuna da girmiş oluyor. Çünkü onlar yaptılar vazifelerini. İnsan neden yapmadı? Haklı bir gerekçesi yok insanın. Bazen oluyor ya, herkes bir konuda vazifesini yapıyor. Aynı maaşı almasına rağmen bir eleman hiç çalışmıyor yani. Orada bir isyan çıkıyor. Bizim hakkımıza giriliyor. Biz çalışıyoruz da o niye çalışmıyor? Dolayısıyla bu uyum problemi büyük bir meseledir. İbadetle biz kainattaki genel nehrin akışına kendimizi bırakmış oluyoruz. Eğer ibadeti terk edersek nehrin akış yönünün tersine gitmeye çalışıyoruz. Böyle olunca da mutsuzluğun sebebi oluyor. İnsanın bütün yapıları oradan öyle gitmek istiyor ama komutan, kaptan, gemi kaptanı terse gitmek istediği zaman orada bir gerginlik ve mutsuzluk oluşabiliyor. Dördüncüsü, emirleri imtisal, nehileri içtinab etmek sayesinde bir fert heyet-i içtimaiyede çok mertebeler ile nispet peyda eder ve alakadar olur. Bilhassa ahkam-ı diniye ve mesalih-i umumiye hususunda bir fert bir nev hükmüne geçer. Yani pek çok hukuklar, haysiyetler, irşatlar, talimler, ıslahlar gibi vazifeler bir şahsa yüklenir. Eğer o emri imtisal nevahiden içtinab eden o şahıs olmasa vazifeler tamamen payimal olur. Yani bunu farz-ı kifaye gibi düşünelim. Yani birisi vefat etmiş ama cenaze namazını hiç kimse kıldırmıyor. O memleketteki herkes vebale girmiş olur. Bu aslında kişinin kainattaki konumunu da işaret ediyor. Yani kainatta bütün varlıklar ibadet ediyor, tamam. Bütün insanlar da ibadet etse, bir tek birisi kalsa, yani bir kişi kalsa, fakat o kişi kendi kainatının direği, merkezi olduğu için bu kişinin nazarında kainattaki hiçbir varlık ibadet etmiyor durumuna düşüyor. Bu kişi ibadet etmeyince. Bir kişi ibadeti yerine getirince kendi hususi kainatındaki bütün varlıkların üzerindeki ibadet vebali ortadan kalkmış oluyor. Yani bu ilginç bir durum. Hususi kainat konusu. Herkes kendi hususi kainatının temsilcisi, merkezi, odağı ve direği. Bütün kainat o kişiye bakıyor. Bizim hizmetlerimizi Allah'a aktar. Eğer bu kişi o namazı, o vakit namazını kılmazsa bütün kainatın ibadetleri atıl duruma düşüyor. Bu gemi kaptanı gemiyi karaya vuruyor. Halbuki herkes görevini mükemmelen yapmış. Ama o geminin dümenini terk ederek geminin karaya oturmasını sağlamış. Dolayısıyla çalışan herkes de bu kaptandan şikayetçi. O açıdan bu ibadetlerin terki şahsi bir konu olarak ele alınmaması lazım. Yani ben yapmıyorum, yapmıyorsam bana zararı var.
Kimin ne ilgilendirir? Kimseye bir zararı yok. Kimseyle bir bu konuda vebali yok. Sadece şahsi bir ihmal gibi düşünülecek bir şey değil. Çünkü kainatın merkezine konulmuş bir varlık. Herkes teker teker merkezde. Merkezdeki bir ihmal her taraftaki elektriği kapatıyor. Bu tabii bizim sözlü olarak anlatmak kolay ama ne denmek istediğini bizim de anlamamızın zor olduğu bir konu. Büyük ihtimalle bu bir keşif meselesi. Yani bunun böyle olduğuna dair zannediyorum bu Risale-i Nur'un keşiflerinden bir tanesi ve üzerinde önemli durduğu bir konu, insanın bütün kainatın temsilcisi olması. Ve ferden ferda herkesin bu durumda olması kafamızı biraz karıştırıyor ama mesela kuantum fiziği üzerinden mevzu anlatılırsa bu kafa karışıklığı da gider. Gözlemciye göre şekillenen evren, yani gözlemcinin üzerinden okuyabileceğimiz evren diye niteleyebileceğimiz bir mevzu artık sıkça konuşuluyor. Demek ki ibadetler, bir kişinin ibadeti terki bütün kainattaki varlıkları ibadetsiz duruma düşürüyor. Bir kişinin ibadeti ihyası da kainattaki bütün varlıkların üzerinden bu vebali kaldırıyor. Bu merkezde insanı mutlu veya mutsuz ediyor. Bunca büyük bir suç insanı elbette dünyevi saadetine de tesir ediyor.